yirmi sıfır iki yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç. Rakıya devam. Rakı çay keyfi. Dolapta iki tane köfte buldum. Dolaptan çaldım. Baraköy köftesi bunlar, Kur'an çarpsın. Yoğurtlu sarımsaklı bakla yeme. Salata var. Bu akşam gittim markete. Hazır pişmiş tavuk. yüz yirmi gram. İsteyene sıcak, isteyene soğuk. Hazır pişmiş tavuk. Kendime aldım. Dört tane tavuk böyle. Hazır pişmiş bunlar. Yarısını da kardeşime verdim. Sağlığınıza.